14 Temmuz 1959 katliamının yıl dönümünü yaşamaktayız. Maalesef Türkmen halkının hakkında yapılan büyük katliamlarının birisiydi. Bu katliamda 40'tan fazla şehit verdik. Kadın, erkek, yaşlı ve genç. Biz şehitlerin lider kadro olması bizim için büyük bir acıydı. Biz tarihimizden bir parça olan bugün hiçbir zaman unutmayacağız ve unutturmayacağız. Milletimiz hakkında yapılan bu katliam milletimiz için aynı zamanda büyük bir defa oldu. Varlığına sarılsın, vücudunu ispat etmek için çalışsın. Bugün Türkmen siyasi hareketlerinin çoğu Bu dökülen kanların bir ürünü olarak sahada çalışmaktadır. Bu şehidlere varlığımızı, fikrimizi, vücudumuzu borçluyuz. Bu münasebette milletimize başsağlığı, şehitlerimize rahmet, ailelerine sabır dileriz. Sağ olun.
Tabii ki 14 Temmuz 1959 katliamı Türkmen halkının vicdanında derin bir yara bırakmıştı. Tabii ki 14 Temmuz katliamını her zaman, her yıl anarken şehitlerimizin dökülen kanını ve bugün Türkmen harekatının bir noktaya gelmesi, şehitlerimizin verdiği kanlar, şehitlerimizin o zaman da verdiği mücadelenin sonucu itibariyle bugün bu noktadayıq ve bu toprakta durmuşuq. Toprağımızın sahibi şehitlerimizdir. Toprağımızın hakkında, toprağımızın üzerinde verilen mücadele şehitlerimizin kanıyla verilmişti. Bu noktayla bunu demek isterim değerli halkımıza. Biz her zaman şehitlerimizi anarıq, her zaman şehitlerimizin izinde gideriz. Çünkü şehitlerin ektiği ve verdiği kanın neticesiyle bugün biz vücudumuzu ispat etmişik bütün mahfillerde. Türkmen halkı her zaman şehitleriyle öncülük kazanan bir halktı. Bakın diğer halklara, her zaman Türkmen halkına gelince diyorlar bunlar şehit veribler, bunlar şehadet sahibidirler. O zaman biz şehitlerimizle gurur duyarıq, şehitlerimizi anarken de şerefle anarıq onların. Çünkü bunlar tarih yazdılar. Şehit tarih yazar ve şehit bir halkın geleceğinin semerasını atar. Biz bugün bütün toprağımızda şehidimiz var. Telafer'de şehidimiz var, Tuzhurmat'ta şehidimiz var, Beşir'de şehidimiz var, Teze Hurmat'ta şehidimiz var. Emirli'de, Altınköprü'de şehidimiz var. 59 katliamı Kerkük'te oldu. Bunun binlerce 59 katliamı da diğer Türkmen bölgelerinde oldu. 2014'ten sonra IŞİD'in girmesi de bir katliam oldu bizim için. Bugün görün toprağımızdan ne kadar halkımız göçmene maruz kaldı. Yerinden, yurdundan maruz bugün köylerimizi bırakıp merkeze geldi, bizim yanımıza geldiler. Fakat onlar misafirdiler, yanımıza değiller. Onlar ev sahibidiler. Bu kapsamda elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Tekrar halkımızı yerlerine döndürmek için ve 59 katliamını anarken şehitlerimize Allah'tan rahmet, Türkmen camiasına, Türkmen halkına başsağlığı dileriz. Şehitler ölmez. Hiçbir zaman toprağımızda ve vatanımızda asla teslim olmaz. Elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Halkımızın refahı için, istikrarı için her mücadeleye hazırız. Yaşasın Türkmen, yaşasın Türkmeneli bölgesi, yaşasın bütün mücadele veren, toprak üzerinde mücadele veren bütün şehitlerimizi yaşasınlar. Gömütleri nurla dolsun, ailelerine başsağlığı dilerim. Teşekkür ederim, sağ olun.